Ben sormadım.
Ya ben şey
İyi oldu. İyi ki sordun yani. Bunu konuşalım. Çünkü bu önemli. Kaydı aldım, yine başlattım.
Yani
Bir daha sor kanka, tekrar et.
şimdi biz Postman'i neden kullanacağız ve nerelerde kullanmamız gerekiyor, onu sormak istiyorum.
Şimdi diyelim diyelim değil, oldu zaten bu durum. Ben sana şöyle bir ödev verdim, değil mi? Ve dedim ki buraya bir istek atman lazım şuraya mesela.
Evet.
Sen bu isteği jQuery ile veya fark etmez Laravel ile yap, fark etmez herhangi bir dille geliştirme yapıyorsun. Tamam mı? Geliştirme yaparken gidip en son artık bir sürü işlem yapacaksın. En son istek atacaksın ve sonucu alacaksın. Ama bunu almadan önce gidersin Postman'de bir e, isteğini atarsın. Gelen cevabı görürsün. Geliştirmeni orada gelen veriye göre yaparsın. Hani en son veriyi görmektense başta veriyi gör. Ona göre geliştirmeni yap. Planlamanı ona göre yap anlamında kullanacaksın. Ve yine e, bunu ya birçok tester da kullanabilir. Tester dediğimiz işte projemizi test eden kişiler oluyor. E, onlar test ederken bizim A P I kaynaklarımıza istek atıp aynen şu anki gibi hata var mı yok mu, veri geliyor mu gelmiyor mu kontrollerini de yapabiliyorlar. E, ama genellikle şu durum da var. Mesela diyelim sen şimdi gittin A P I ile geliştirme yaptın e, ve frontend'in farklı bir yazılım diliyle yazılıyor. E, bu A P I kaynağını kontrol etmen gerekiyor ama farkında mısın? Bir dün hesap makinesi yaparken bile bir kontrol için bir sürü yere tıklıyorsun, ondan sonra testini yapıyorsun. Ama eğer ki sen Postman'le doğrudan istek yapacağın yere isteğini sadece yapsan ve sonucu alsan birçok yere tıklamadan direkt sonucu sonuca yönelik geliştirme yapabilirsin.
Evet.
Hani ya benim isteğim ne oluyor onu görebilirim. Ee, bir- birden fazla işlem yapmamı kıs- yani daha çabuk sonuç alırım. Onu demeye çalışıyorum. Test yapacağım süreçte. Ama eğer ki Postman kullanmazsam örneğin işte bir kullanıcı düzenleyeceksin. Kullanıcı düzenleye bas. Ekran gelsin. Kullanıcı düzenle ekranından işte bilgilerini değiştir. Bütün bilgileri doğru gir. Ondan sonra kaydete bas. Ama ben burada bir tane eğer ki collection oluşturduysam örneğin e benim verilerim belli. Ben hazırlamışım bu verileri. Bu veriyi gönderdiğim an cevabımı alırım ve görürüm ne olması gerektiğini. Hani veriyi görürüm. Ama öbür türlü gidip bu veriyi hazırlamam gerekiyor içeride bir de yazılımda. Bu biraz daha uzun sürüyor.
Sen bize o zaman daha önce to do liste mesela o linkleri falan gönderdin. O zaman sen Postman'de hazırlayıp bize gönderdin. Doğru mu anlıyorum?
Aslında Postman'de hazırlamadım. Hiç bakmadım Postman'de ben onlara. Ama diyelim ben normalde sana e, request yani linkleri atsaydım. Sen gelip ilk başta buradan kontrol edip sonra jQuery'de işlemlerini yapsaydın. Hani gelen cevabı console log'a yazıyorduk ya.
Evet.
Sen console log'a cevabı yazmadan ne cevabın ne geldiğini görüp ona göre direkt işlem yapabilirdin. Ama gittin bir kez daha log'a yazdın. Cevap ne geliyor? Onun altına ne geliyor? Bakmak zorunda kaldın her seferinde falan mesela. Biraz daha fazla baktık. Ama baştan Postman'de oluşturup bir kere istek atıp görseydim. He, veri böyle geliyormuş. O zaman ben buna göre işlem yapayım diyecektim.
Yani sürecimi hızlandıracaktı. Postman kullanmak illaki zorunda hiçbir zaman değilsin. Ama sürecini hızlandırır.
Hı hı. Süreç hızlandırmak için o zaman tercih edebiliriz.
Yani hem sürecini hızlandırır hem kafan biraz daha rahat olur. Ya veri de ne gelecek ben bilmiyorum da şimdi bunu yapıyorum ama bir veriyi göreyim dediğin zaman ne bileyim bir istek atmak her zaman jQuery'deki gibi de kolay olmayabiliyor. Backend tarafına da geçtiğinde. O zaman Postman'de daha hızlı atarsın ki işlemin birazcık daha kolaylaşsın senin için.
Anladım. Teşekkürler.
Rica ederim. Var mı başka soru gençler? O zaman kapatıyorum bu sefer.